Merhabalar. Bu aralar gündemde Sedat Peker var. Ağzı olan herkes bir şeyler konuşuyor. Gerçekten ben de aynaya baktım, benim de ağzım var. E, izliyorum, farklı farklı şeyler konuşuluyor. Yani kimse bir bilgiye sahip değil. Ya da herkes her şeyi biliyor. Ama ben kendi hislerimle, yani düşüncelerim bana neler hissettiriyor, ben bunu ancak sizinle paylaşabilirim. Çünkü benim ne derin devletler ne mafyayla ilişkim var. O yüzden hislerim bana neler söylüyor, bu olay nedir, nasıl başladı? Çok fazla uzun olmayacak. Belki bir daha bu konuyla ilgili çekmeyeceğim de. Ama bir gazetecilik sorumluluğu olarak ben de haber grubunda yönetici olarak bu konuya değinmeden de geçmek istemiyorum. Yani kendi analizim. E, evet. Peker anlattıkları hakkında az çok herkesin bildiği ama söylemek istemediği şeyleri söylüyor. Ben düşünceme göre. Yani e, aslında Türkiye kamuoyu veya Türkiye'de yaşayan vatandaşlar az çok kokusunu alıyorlar yıllardır bu işlerin. Aslında neyin nasıl olduğunu çok iyi biliyorlar. Ama bunları söylemeye geldiği zaman kimse söylemek istemiyor. E çünkü yaşama garantisi yok bu ülkede. Zor yani. Sağır Sultan da biliyor bu mevzuları. Ağar Çağlar dönemlerini, uyuşturucu baronların, faili meçhulların yaşandığı o tarihleri hepimizin hatıralarında. Mesela bunun hakkında e, ceza alan insanlara bile evlerine yakın özel cezaevleri ve oradaki bütün mahkumların dışarı çıkarıldığını, sadece kendilerine özel bir cezaevinin e, Sayın Ağar'a tahsis edildiğini biliyoruz. Bununla ilgili e, mecliste yapılan araştırma raporları yok piyasada, onu da biliyoruz. Aslında yaptığı şeylerin suç işlemek olmadığını, kusurlu, hizmette kusurlu işler yapıldıkları, E, ve aynı okulda Ağar'la birlikte pek çok e, ismini sizin de bildiğiniz, kişilikleri hakkında bilginiz olan insanlarla birlikte aynı okulu okumuş Sayın Ağar. Mesela Abdullah Öcalan'la birlikte, mesela e, Mahir Çayan döneminde Murat Karayalçın gibi e, ve Kaynak gibi falan çok isimler var. Bunları biliyorsunuz, geçeceğim. Bunlar zaten herkes belgesel olarak kısım kısım videolarda paylaşıyorlar. Görmüşsünüzdür, takip ediyorsunuzdur. Peki asıl mevzuya gelelim. Ee, Sedat Bey neden kızdı? Anlatıyor. İşte evim şöyle arandı, kızım okula gidiyor. Ee, çok kızdım, kızım için dünyayı yakarım falan. Bunların hepsi bana göre tıraş. Tıraş biliyorsunuz ne anlama geliyor? O anlamda hepsi tıraş. Niye tıraş peki? Gerçek şu. Çakıcı'nın özel af ile çıkması ve gözde olması, yeni gözde olması ve ondan daha tecrübeli olması, daha çok belki de bilgiye sahip olması Türkiye'de ona alanı daralttı. Ve kendisi tatile çıktı. Ne dedi? Ben işte üniversite eğitimimi falan anlattı bir şeyler ama kim inandı, kim inanmadı. Evet, neler anlatıyor? Anlattığı şeyler arasında işte Kıbrıslı gazetecinin ölüm emri bana verildi. Ben kardeşimi gönderdim. Bir şeyler oldu, olmadı. Sonra kendileri hallettiler. Kim söyledi? Mehmet Ağar söyledi. Yanında bir iki isim daha zikrediyor. Ee, Sayın Mumcu'nun cinayetinden bilgi vermeye çalışıyor. Açık açık söylüyor daha doğrusu. Suriye ve Çeçenistan'a yardım ettim diyor. Yani insan savaşçı gönderdim, ekonomik yardımda bulundum. Bir şey daha diyor bunları anlatırken, ben işte psikolojide çok uzmanım, işte insan kullanma sanatını çok iyi bilirim gibi. Ee, yani e, benim bildiklerimin zekatı sizde olsa cennetlik olursunuz falan demeye getiriyor.
Bir şey daha söylüyor burada, diyor ki yani Mehmet Ağar'la bilmem kimin ofisleri yan yanaydı. Ben orada takılıyordum demeye getiriyor. Ama bana çok şey işleri vermiyorlardı. Bana böyle kim iş adamı, kim kabadayı, işte bunları ara, bunları kes, bir çök anlamında bu tür işlere bakıyordum. Yani ben ufak işler adamı değildim. Büyük lokmaları götürüyordum diyor. MİT'le çalışmış, onu ifade etmeye çalışıyor. İşte e, Turancılığın sembolüyüm, işte ben bunun projesini yapan adamım, Turancılığı kuracağım, yeniden Turan'ı getireceğim falan. Çin'e bayrak dikeceğim falan diye kendini övmüşler. O da zikrediyor. Devlet içinde itibarlıydım, işte keskin bir delikanlıydım falan da diyor. Tabii bu delikanlılık falan öyle Elvis Presley gibi güzel parlak elbiseler giyip öyle jiplerle falan çevresinde ki insanlarla birlikte dolaşarak olmuyor. Delikanlılığında bir kitabı var. Görüyoruz, hava kaçırıyor. Nasıl hava kaçırıyor? Kendim bittim diyor. Kimse bana sahip çıkmadı. İşte benden daha iyisini bulunca papucum dama atıldı. Beni şutladılar. Şimdi ben de elimden geleni yapacağım. Önüme geleni yıkacağım. Ama akıllı da. Delikanlıyım diyor. Niye hava kaçırıyor peki? Mesela abi dediği insanlarla kader birliği yaptığı, geçmişi besbelli olan konuşmalarında olan insanlarla, çeşitli insanlarla. Ben iki tane videosunu izledim. Abi diyor, konuşturuyor. Ya kendisi leylek gibi suyun o tarafına geçmiş. Bu taraftaki insanlar da işte bir Türkiye ortamında yaşıyor ve bakan hakkında konuşturuyor. Bakanı kötülüyorlar onlar bir şekilde. O da onu karşı koz olarak kullanıyor. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlarını satıyor. Yani siz beni satarsanız ben de bütün Neron oldum diyor. Dünyayı yakacağım diyor. Yani bu delikanlılık anlamında hava kaçırıyor. Ne demek? Kendi çevresinde kendine güveni olan insanları satıyor, pazarlıyor. Kendi e, menfaati için ya da kibri için veya intikamı için kullanıyor. Yani gelip kimsenin karşısında durup bir şey demiyor. Uzakta durmuş, e, adresi belli değil, e, Arabistan koruması almış, konuşur. Haklı mı bilmiyorum. Belki de haklı, belki de yani bizim bilmediğimiz farklı şeyler de var. Ama her ne kadar haklı olsa bile kendi arkadaşını satan bir insan e, Turan'a ne faydası olur, Nuran'a ne faydası olur? Hikaye. Evet, ne yazmışım buraya? Not almışım. Kardeşini bile acımadan harcayabiliyor yani egoları için. Hani mertlik, hani delikanlılık? Delikanlı adam önce ailesini korur. Lafla bu işler olmuyor. Kendin orada oturuyorsun, bambuların önünde, burada kardeşin ele veriyorsun. Ha, duyarlı bir vatandaş mısın? İhbar edince yani ülkene fayda mı sağlıyorsun? Hayır, yani bu delikanlılıkla uyuşmuyor. Yoksa sen de ihbar hakkını kullanabilirsin tabii. on tane altın saat geldi diyorsun. Sonra çark ediyorsun. Yani aslında her şeyi kendine kabul gören, her yolu kendine açık bulan aslında bitmiştir yani. Yani arkadaşını, ailesini satan insanlar ülkesini de satar, vatanını da satar. Bu bir tükenmişlik belirtisi. Yani o çok iyi psikolojine ben buradan sesleniyorum. Belki kendine göre devlet için emek verdim, satıldım, yaktınız. Şimdi ben de öteceğim. Hep beraber yanalım. Bütün birikimini, bildiklerini anlatamıyor. İşine gelmiyor. Şantaj mesleği olmuş. Ortamı doğası gereği çektiği videolara bakıyorum. Aklıma ilk gelen geçmişteki o video şantajları diye milletvekillerine bakın. M H P'lilere, C H P'lilere ve önemli insanlara yapılan şantajlar, belki de başkalarının da videoları vardır elinde.
Yani ben onunla bütünleştiriyorum. Ama tabii bunu kendisi mi yaptı, birisinin emriyle mi yaptı? Orada işte bir şeyler anlatıyor, birilerine saygısını sunuyor. Yani bir an evvel bir şeyler yap, yoksa sıra sana mı geliyor demeye çalışıyor. Yani ben kardeşimi harcadım, seni de harcarım. Bir an evvel bana bir çözüm mü bul demek istiyor. Bu da ayrı bir şey. Suriye ve Çeçenistan'a yaptığı yardımlarda işte yüreği temiz, imanlı, inançlı insanların kişiliklerine etki yapıp psikolojilerini bozup kendi hayatlarını kararttın mesela. İnsanlara vatan, millet, Sakarya dedin, gönderdin. Kimi öldü, kimi ailesinden oldu, kimin hayatı bitti. Evet. Şurada aklıma başka bir şey geldi. Hani şuraya kaçtım, şu ülkede bu oldu, bu ülkede beni sattılar, bu oldu. Şimdi düşünüyorum da gerçekten sen vatanperver, Turan sevdalısı, işte ülkücü, milliyetçi, işte ne diyordum? Fedai. Heh. Vatan fedaisi, serden geçmişsen neden sen o gönderdiğin insanların yanına gitmedin? Çeçenistan'a gidip savaşsaydın. En azından şehit olurdun, böyle rezil olmazdın. Suriye'ye, Irak'a gitseydin mesela, orada savaşsaydın. O kadar insanı gönderdin, onlardan çok mu değerlisin sen? Evet. Devlet sana, yani devletin içindeki o gizli bölüm, bizim bilmediğimiz, sizin derin dediğiniz, bütün anahtarları açtı. Yani sana bütün imkanları tanıdı. Koruma verdi. Yani şimdi hiçbir insan oğlu üç beş kişiyi yanına takıp da ben kabadayıyım ayağa çekebilir mi? Devlet yol vermedikten sonra. Böyle bir şey mümkün mü? Şuradan git bir insana laf at, yanında iki kişi olsun. Hemen yüz elli beşi arar. Polis gelir kameradan seni tespit eder. Ensenden tutar atar nezarete.
Yani bu sizin delikanlılığınız değil yani. Maalesef devletimizin içindeki kirli bazı ilişkiler sonucu siz bu havalara giriyorsunuz. Sizin yüreğiniz ne mi? Bileğiniz ne arkadaşım? Allah vermiş işte, yollar açılmış, derdiniz ne yani? Niye bölüşemiyorsunuz? Niye bu kadar cana kıydınız? Siz bu vatanın serdar geçmişleri olarak nasıl kendi vatandaşınızın canına kıydınız? Nasıl malına çöktünüz? Bunun bir hesabı sen orada hatim indiriyorsun. Kur'an'dan, Allah'tan, peygamberden bahsediyorsun. Hiç Allah korkunuz yok muydu? Kimini uçurdular, kimini kafasına sıktılar, kiminin malına çöktüler. Daha neler neler. Şimdi mi aklınız başınıza geldi? Şimdi mi şöyle oluyor, böyle oluyor, anlatıyoruz, herkes dinliyor. Niye yaptınız? Hazreti Ali'nin kılıcını bırakıyorsun oraya. Hazreti Ali'ye Allah aslanım dedi. Devlet de size aslanım dedi. Aradaki fark bu. İkiniz de kılıç salladınız ama o Allah için. Sen menfaatin için, senin gibiler menfaatin için. Evet. İran'ın oraya şemasını çizmişsin, e, havaalanı falan. Ne demek istiyorsun? Sıra Rıza Zerrab'a mı geldi? Onu da söyle, onu da bilsin, herkes anlasın. Oradan gelen altınlar mı? Yoksa Süleyman Soylu Bakanımızın son zamanlarda sık sık Ağrı'ya gidip geliyor işte. Oradan mı bir bağlantı var? Belediye Başkanımız Savcı Sayan'la sık sık bir araya geliyor. Biz Ağrı'ya işte Ticaret Bakanı gidecek, işte Sağlık Bakanı gidecek, Ekonomi Bakanı gidecek, Dışişleri Bakanı gidecek, işte İran'a gidecek, bir şeyler sınır ticareti hakkında yapacak beklerken. Son iki senede İçişleri Bakanı kaç sefer gitti bilmiyorum. Bunda mı bir şey var? Kafama o geldi, aklıma o geldi. Onu da söyle, rahatlayalım.
Çok bunun üzerinde kafam karışıyor. Bunu bir kez daha soracağım. O kasetlerin işlemlerinin sorumlusu sen miydin? Deniz Baykal'ın olsun, M H P'lilerin olsun. Piyasada gizli kalan bir sürü şeyi, o koparılan insanlar hep. Yani senin bu, bunu merak ediyoruz yani. Gerçekten söylersen sevinirsin. Ben sana hiç hakaret etmedim. Küfürlü konuşmadım. İnşallah sen de konuşmuyorsun. Öyle söyledin. Benim sana kızgınlığım yok. Benim sana yol verenlere kızgınlığım var. Senin şahsına değil, senin gibilere devlet elini sırtına verip Türkiye'de kahraman edip kullanıp sonra da çöpe atıyorlar. Siz bunun farkına varmıyorsunuz. Siz de gücünüz yettiklerini kandırıp oraya buraya gönderiyorsunuz. Hani diyorlar ya işte P K K çocukları kandırıyor. Siz de çocukları kandırıyorsunuz. P K K'dan bir farkınız yok. Çünkü normal insan olsanız, P K K normal olsa, siz normal olsanız niye insanları kullanasınız arkadaşım? Sabah işinize gidersiniz, ekmeğinizi akşam evinize getirirsiniz. Sana ne Türk'ün Turan'ından, ona ne Kürd'ün bilmem neyinden. Hepiniz kendi menfaatine çalışıyorsunuz. Hepiniz uyuşturucuda ortaksınız. Bunu biz biliyoruz. Sizi Allah'a şikayet ediyoruz. Aha belanızı da buldunuz. Bakalım sonu nereye varacak? Biz de keyifle seyredeceğiz. Son olarak gençlere buradan tavsiyelerim var. Arkadaşlar, bu dava adamıyım diyenlere inanmayın. Hepsinin davası kendi menfaatidir. Hepsinin politikası insanları kullanmaktır, insan kullanma sanatıdır. Hepsi bu konuda psikolojide mühendislik bilgisine kadar sahipler. Siz siz olun, az kazanın, öz kazanın, helal kazanın. Sizin için en değerli şey akşam evinize gidip çoluk çocuğunuzla, anneniz babanızla oturup bir sofrada bir ekmeği kırıp yemektir. Bunların jiplerine, havalarına, silahlarına heveslenmeyin. Hepsi devlet vermiştir. Hepsi devlet yol vermiştir. Ha, o devletin hepsi mi vermiştir? Hayır. İçinde kötü niyetli, art niyetli, kendi ülkesine düşman insanlar vardır. Onlar o yolu vermişlerdir. Çünkü devletin kendi polisi var, jandarması var, belediyenin bile zabıtası var.
Hepsinin kolluk kuvvetleri var. Çeşit çeşit şubeleri var. Her işle, her suçla ilgili bir şube var. Asayişi var, bilmiyorum, narkotiği var, kaçakçılığı var. Yani devlet dışında kimseye ihtiyaç yok. Biz cumhuriyette yaşıyoruz ve e, bizi seçecek, bizi yönetecek insanları kendimiz seçiyoruz. Ve bu insanlar da maaş ödüyor bizden aldıkları paralarla o memurlara. O memurlar her türlü ihtiyacımızı, zor anımızı, şunu bunu, doktoruna kadar, hastasına kadar, eczacısına kadar e, karşılamakla mükellefler. Devlet bu şekilde yürür. Ama bazıları orada menfaat odakları var, şer odakları var. Hava peşindeler, yemek içmek peşindeler. Dövmek, kırmak, yıkmak peşindeler. Hastalıklı beyinler bir araya toparlanıyor, bir ekip kuruyor. Hem devlete zarar veriyor, hem insanlığa zarar veriyor. Allah bunları kahretsin, bunlara uymayın. Bunların hepsi alçaktır, bunların hepsi insan kullanır. Siz siz olun. Sigara nasıl kötüyse, alkol nasıl kötüyse, uyuşturucu nasıl kötüyse bunlar hepsinden berbattır. Sakın ha bu gruplara heveslenmeyin. Hiç gerek yok. En şerefli insan, hasiyetiyle çalışan insan. Saygılarımı sunuyorum.